Benim mikrofonum size neden bakıyor?
Burası.
Merhabalar. Bugün 23 Nisan özel yayını için çok özel bir konuk ağırlıyoruz. Kendini tanıtmak ister misin bize?
Olur. Benim ismim Nur Melisa Öğün. 10 yaşındayım ve bugünkü 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı için çok heyecanlıyım.
Öyle mi? Bugünün nasıldı? Nasıl hissediyorsun kendini?
Kendimi çok mutlu hissediyorum. Çünkü Atatürk bize bu özel bayramı tek sırf çocuklara armağan etti.
Süper. Peki gün içinde neler yaptın?
Gün içinde ben bugün kalktım, kahvaltımı ettim. Sonra babam ben ve annemi arabayla buraya getirdi. Şimdi de sizle birazcık takıldık, kahve içtik, biraz sohbet ettik.
Hı.
Şimdi de buradayız, canlı yayın yapıyoruz.
Evet, heyecanlı mısın peki? Nasıl hissediyorsun?
Heyecanlıyım.
Öyle mi? Kıyamam. Peki, okula ilk defa gelmedin galiba, değil mi? Önceden de gelmiş miydin buraya?
Boğaziçi Üniversitesi'ne mi? Evet, gelmiştim.
Hı hı. Beğendin mi okulu? Veya en çok beğendiğin yer ne taraf?
Evet. En çok beğendiğim yer kampüs.
Kampüs süper. Manzarayı da sevdin mi bugün oturunca?
Evet, çok sevdim.
Biz bugün Melisa ile otururken sohbet ediyorduk. Sonra bana birden aynasını gösterdi. Ve anladığım kadarıyla aynalara ekstra bir ilgisi varmış. Aynaları neden bu kadar çok seviyorsun? Kaç tane var? Anlatır mısın biraz bize?
Benim galiba yani hatırladığım kadarıyla 12 veya 10 tane aynam var.
Hı
Böyle küçük el aynası ama böyle cep aynası gibi. Normal böyle büyük yuvarlak veya boy aynası değil. Onları ben seviyorum çünkü bazı aynalarımda, yani iki tane aynamda böyle açıyorsunuz, böyle dışında böyle hareket eden böyle küçük yıldızlar falan var ve onları açınca birisi dikdörtgen, diğeri yuvarlak. Onu açınca üst kısmı normal ayna, alt kısmı da makyaj aynası. Makyaj aynası kısmında, yani makyaj bölümü kısmında çok böyle yüzündeki çok detayları görebiliyorsun.
hı.
Sonra da işte başka sevdiklerim ayna. İki tane hafif büyük aynam var böyle değişik bir şekilde açılan. Yani çok değişik değil de bana göre biraz değişik. Sonra bir tane daha onların benzeri bir tane boyda aynam var.
Hı hı.
Sonra da böyle iyice küçük aynalarım var. Sonra da öyle.
Peki mesela aynalarını ilk ne zaman almaya başlamıştın, hatırlıyor musun?
Galiba bu sene, evet bu sene.
Bu sene. En sevdiğin hangisi peki?
En sevdiğim bir tane yuvarlak, böyle dış kısmında böyle squishy, böyle hareket eden, böyle içinde böyle küçük yıldızlar var.
Hı.
Böyle sonra açınca da üst kısmı normal ayna, alt kısmı makyaj aynası. O benim en sevdiğim ve o benim en yeni aynam.
Öyle mi? Bugün peki bana gösterdiğin aynanın üstünde bazı stickerlar vardı. Mesela bu sadece o aynaya özel miydi yoksa diğerlerini de koyuyor muydun bunlardan?
Diğerlerine koymadım ama bu gösterdiğim aynaya koydum. Çünkü oranın arka kısmı biraz eskimişti. Böyle hafif dökülmeye başlamış, böyle soyulmaya. O yüzden ben de onu stickerla kapatmıştım. Arkadaşım da öyle yapmıştı.
Yani çok aslında inovatif bir fikirle gelmişsin.
Evet.
Biraz mühendis kafası var sanki sende.
Evet.
Öyle hissettim. Sever misin matematik falan?
Severim ama çok zor problemlerde bir süre takılınca anneme veya babama sorarım.
Yardımcı oluyorlar mı sana?
Evet, oluyor. Özellikle babam. Mesela böyle kolay bir soru. Mesela 365 bölü 46 diyelim ve ben onu bulamamışım diyelim. Anneme sordum, o da bulamadı. Babama sorduk. Sonra babam da böyle çok böyle değişik böyle x, böyle şunu çıkaracaksın, sonra da bunu ekleyeceksin, sonra da şunla çarpacaksın, sonra x yapacaksın, sonra da bu sonucu bulacaksın diyor. Ve sonra da annem diyor ki bu kız daha 4. sınıfta, bu kadar böyle x çarpma şeyleri yani olmaz ki, onları yazamaz ki, bilmiyor öyle şeyleri diyor.
Hı hı. Peki sana bir noktada faydası olduğunu hissediyor musun bu tarz anlatımların yoksa sadece anlamıyorsun ve kalıyor mu?
Hiçbir şey anlamıyorum. Öyle kalıyorum. Annem anlıyordur ama benim anlamadığımı bildiği için böyle babama söylerdi böyle daha kolay bir şekilde anlatsın, böyle yazayım diye.
Anladım. Anladım. Peki şimdi derslerden konu açılmışken senin en sevdiğin ders ne?
Kesinlikle müzikti
<chuckles> Neden peki?
çünkü böyle en az ders saatimiz müzik. Yani mesela ayda 2 kere falan işliyoruz o dersi. Hatta bazen hiç işlemiyoruz ayda. Çünkü mesela bir kez böyle hep işlediğimiz zamanlar böyle çizi işlediğimiz zamanlar böyle sınıfımızdan bazı kişiler gönüllü oluyor, çıkıyorlar. Böyle ya böyle komik şarkılar söylüyorlar ya böyle dans ediyorlar ve sonra bir kişi değişik bir şey yapınca herkes gülüyor. O yüzden ben onu çok seviyorum ve yani en kolay bence.
Çok da eğleniyorsun galiba.
Evet.
Süper. Dans müzikten bahsetmişken, bugün özel bir planınız var mıydı? Gösteriniz var mıydı?
Benim bugün dans gösterim vardı ama iptal oldu. Çünkü bir tane Silivri'de küçük bir deprem olmuş. O yüzden böyle can güvenliği iptal oldu 23 Nisan gösterim. Ama farklı bir zamanda telafi edilip olacak.
Hı hı. Herkese geçmiş olsun diyoruz, değil mi?
Evet. Herkese geçmiş olsun.
Aynen öyle. Peki, bayramlarda böyle özellikle dinlediğin, bayram deyince aklına gelen şarkılar oluyor mu Melisa?
Mesela Barış Manço'nun şarkıları.
Hı hı.
Mesela en sevdiğim böyle bayram şarkılardan biri Barış Manço'dan şu şarkı böyle: Bugün bayram, erken kalkın çocuklar, giyelim en güzel giysileri, elimizde taze kır çiçekleri, üzmeyelim bugün annemizi, bugün bayram. Öyle giden bir şarkı.
Ne kadar güzel söyledin.
Evet.
Çok beğendim.
Evet.
Süper. Yani bugün bayram olduğunu biliyorsun, 23 Nisan.
Evet.
Peki ben sana 23 Nisan'ı konuşurken birkaç tane kavramı sorsam, biraz bununla ilgili sohbet etsek olur mu?
Olur.
Tamam. Mesela özgürlük deyince aklına ne geliyor?
Özgürlük deyince aklıma Atatürk'ün böyle kurduğu cumhuriyet aklıma geliyor. Çünkü önceden kadınların böyle işe gitme, böyle çalışabilme hakları yoktu. Böyle tek böyle evde kalıyorlardı. Ama Atatürk Cumhuriyeti kurduğundan beri böyle artık kadınlar da artık özgür olabiliyor.
Hı hı. Yani üzerinde baskı olmaması, değil mi?
Evet.
Peki özgürlüğün sınırları var mıdır?
Başka birisini rahatsız edene kadar.
Kesinlikle öyle. Ne kadar güzel bunları bilmem mesela. Peki Atatürk deyince aklına neler geliyor biliyor musun?
Atatürk deyince aklıma Türk bayrağı ve Cumhuriyet geliyor.
Süper. Çocuk bayramında böyle devamlı yaptığın neler var mesela geçmiş yılları da düşününce? Böyle 23 Nisan'da özellikle yaptığınız bir şeyler oluyor mu genelde?
Yani genelde böyle gösteri yapıyoruz 23 Nisan'da, her 23 Nisan'da her sene.
Hı hı.
Ve o gösteriler yani bizim sınıfta böyle ya halk oyunları oluyor ya vals oluyor. Bu sene mesela biz bugün halk oyunları gösterisi yapacaktık ama Silivri'de küçük bir deprem olduğu için can güvenliği sebepleriyle iptal oldu. O yüzden yapamadık. Geçen sene de mesela Vice yapmıştık. Ondan önceki senelerdeki dansları da yaptığımızı hatırlıyorum ama isimlerini de bilmiyorum.
<chuckles> Olsun, hiç sıkıntı değil. Geçen yılki valsten keyif almış mıydın peki? Nasıldı sence?
Yani açık net söyleyeyim, çok keyif almamıştım. Çünkü kostümlerimizde böyle takılan böyle parmağa bir tane böyle şey vardı. Böyle gelin elbisesi gibiydi. Erkekler de böyle kravat falan giyiyordu evleniyormuşuz gibi.
<chuckles>
Sonra da böyle parmaklarımıza takan küçük böyle şeyler vardı kostümle dahil. Sonra biz yaparken valsi böyle dönerken onlar sürekli parmaklarımızdan çıkıyordu. Ve bundan dolayı ben annemin telefonuna bakarken böyle o videoların bir tanesine karşı karşıya çıktım.
Hımm.
Ve baktım ki ona çok kötü gözüküyor. Ve benim dans ettiğim erkek de benden biraz daha kısa olduğu için iyice kötü gözükmüş. Normalde erkeklerin daha uzun olması gerekiyor çünkü.
<chuckles> Güzel bir bakış açın var. Yani sebeplerin olduğu için aslında bu yorumu yaptın. Bence bu çok güzel.
Evet.
Hı.
Yani mesela provadayken, mesela böyle prova yaparken o kostümler üzerimizde olmadığı için rahatça yapmıştık. Ama üzerinde olunca o dönerken sürekli böyle elimizden çıkıyordu. Sonra da işte çok kötü gözüktü.
O zaman buradan duyuruyoruz. Lütfen 23 Nisan gösterilerinde çocukların daha rahat dans edebileceği kostümler verin, değil mi?
Evet, lütfen.
Lütfen. Peki bu seferki kostümün nasıldı sence? Hatırlıyor musun yani? Bu yıl giyeceğin ve umarım telafide giyeceğin kıyafet.
Yani ha, evet. Evet, evde ben bir kez denemiştim. Böyle üstlerimizde böyle beyaz bir tane gömlek, sonra yelek, bir de böyle şalvar, bir de başörtüsü kırmızı.
Hı hı. Hı hı.
Sonra bir de böyle takılan önlük gibi böyle.
Tam halk oyunları kıyafeti yani.
Evet, evet.
Çok uygunmuş anladığım kadarıyla. Süper. Şimdi yayını kapatmadan önce ben genel konuşmayı sana bırakacağım. Son olarak günle ilgili duyguların, insanlara dileklerin varsa bunlardan bahsedersen çok mutlu olurum. Sonrasında da birlikte kapanışı yapabiliriz, olur mu?
Tabii ki de olur.
Tamam, dinliyorum seni.
Ne diyeyim mesela?
Ne de mesela bugün ne hissediyorsun? Çocuklara ne söylemek istiyorsun yaşıtlarına?
Benim yaşıtlarım var. Yani ne söylemek istiyorum? Bugün 23 Nisan. Umarım çok güzel bir bayram günü geçirirsiniz.
Hı hı.
Ve böyle çok güzel festivaller var buralarda. Umarım lütfen oralara gidin. Hayatınızda en mutlu gününü yaşayın.
Ne kadar güzel dilekler diledin.
Evet.
Teşekkür ederiz. Ben seni burada konuk aldığım için çok mutlu ve şanslı hissediyorum. Senin gibi akıllı, tatlı biriyle sohbet edebildiğim için. Ekstra başka söylemek istediğin bir şey yoksa seyircilerimize, dinleyicilerimize iyi günler dileyelim. İyi bayramlar dileyelim.
İyi günler ve iyi bayramlar.
Kendinize iyi bakın. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.